Buyursunlar.
Evet, gerçekten çok güzel bir mücadele. Yani üç ikiye giden mücadeleler hep güzel oluyor. Ee, bence en iyi dörtlü çıktı. Hakkını vermemiz lazım. Ee, Almeda'ya şöyle bir, yani Aycan'la Almeda'ya da parkur hızı olarak en iyi dörtlü diyorum. Ama atışlar olarak da bugün gerçekten en iyi atışlar olan kişilerdi. Bakın bugün küçük halka atışı Hikmet iyi atıyordu. Poyraz iyi atıyordu. Yusuf iyi atıyordu. İsmail de çok iyi atıyordu ama Batuhan en iyiydi. Yani Batuhan en iyi attığı yerde de e, hakkıydı çocuğun. Yani o finali alması da onun hakkıydı ve İsmail'in de hakkını vermek lazım ama Batuhan bir tık daha iyiydi. E, tebrik ediyorum. Mavi takımı da tebrik ediyorum. E, kırmızılarda da yani iyi isimler vardı. Özellikle kadınlarda bugün kırmızılarda Sema bir ara sakatlandı gibi bir şey oldu. Ondan sonra oyuna çıkmamaya başladı. Ona rağmen ve çok da böyle kemik kadro, mavi bir kemik kadın kadrosuyla yarışmalı, yarışmalarına rağmen, çünkü Almeda, Ayşe ve Dişa üçü de iyi yarışmacı. Bugün Almeda gününde değildi ama kemik bir maviye karşı kadınlarda kırmızıların kazanması bence günün olayı. Meryem gibi bir isim bugün çok iyiydi. üçte üç yaptı ama yazılan isim Meryem oldu. Enteresan notlar var. Final oyunundan sonra Almeda ile ilgili bir e, şikayet geldi. Çünkü bayrak yarışında üstümden geçti filan dedi Aycan. Yağmur da çok emin konuştu. Yani dedi ki resmen üstünden geçiyor, olmaz böyle bir şey dediler. Belli ki orada bir vara gidildi. Yani oradaki konuşmalardan, görüşmelerden onu anladık. Ama izlediğimiz zaman hiçbir şey biz de göremedik. Oradakiler de görememiş belli ki. Yani arkadaşlar o tansiyonla orada o şikayetlere çok emin olabiliyorlar.